on birinci sınıfların değerli öğrencileri, bugün sizlere Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi on birinci sınıf kitabımızın ikinci ünitesi olan Kur'an'a göre Hazreti Muhammed Aleyhisselam konusunu işleyeceğiz. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü materyal sayfamızdan yararlanarak bu ünitemizde Hazreti Muhammed'in şahsiyetini, Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönünü, Hazreti Muhammed'e bağlılık ve itaati, Kur'an'dan mesajlar bölümünde de Ahzab suresi kırk beş ve kırk altıncı ayetleri işleyeceğiz. Birinci bölüm Hazreti Muhammed'in şahsiyeti. Sevgili gençler, Yüce Allah insanları kendisine kulluk etmeleri için yaratmıştır. Kulluk görevinin nasıl olması gerektiği konusunda insanlara yol göstermeleri için de peygamberler göndermiştir. Zariyat suresinde Allah, ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım buyurmuştur. Yol göstermek amacıyla insanlığa gönderilen son peygamber ise Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Muhammed son peygamber olmakla birlikte bizim gibi bir insandı. Yani insanlar arasından seçilmişti. O da bir anne babadan dünyaya gelmiş, büyümüş, geçimini sağlamak için çalışmış, evlenmiş ve çocuk sahibi olmuş, her insan gibi ölümlü olduğundan eceli gelince vefat etmiş, yorulduğu zamanlarda istirahat etmiş, hastalandığında tedavi olmuş, maddi sıkıntılar nedeniyle aç kaldığı günler olmuş. Yani insanın başına gelebilecek tüm olaylar peygamberlerin de başına ve son peygamberimizin de hayatında bunlar gerçekleşmiştir. Fussilet suresinde Allah de ki ben de ancak sizin gibi bir beşerim buyurarak peygamberlerin insanlar arasından seçildiğini bizlere bildiriyor. Yüce Allah insanları uyarmak için gönderdiği peygamberi yine insanlar arasından seçmiştir. Çünkü peygamberlerin yaşadığı topluma örnek olabilmesi için insanlar arasından seçilmiş olmaları, insanların da en iyilerinden seçilmiş olması gerekir. Bu nedenle Hazreti Muhammed de ümmetinin sorunlarıyla ilgilenmiş, bu sorunlara çözüm yolları aramış, Allah'ın emir ve yasaklarına titizlikle uymuş ve ahlaki özellikleriyle ümmetine en güzel örnek olmuştur son peygamberimiz Hazreti Muhammed. Yüce Allah Hazreti Muhammed'e hitaben sen elbette yüce bir ahlak sahibisin buyurmuştur. Güzel ahlak Hazreti Peygamber'in şahsında somutlaşmıştır. O insanlara Allah'ın istediği insan modelini yaşayarak göstermiştir. Hazreti Muhammed'in ahlaki özelliklerinden bazıları şunlardır. O güvenilir, mütevazı, merhametli, sabırlı, adaletli ve müsamahakar idi. Sevgili gençler, dürüst ve güvenilir olmak ne demek?
Kuşku duymaksızın inanma ve bağlanma, bağlılık, itimat gibi anlamlara gelen güven, her insanın sahip olması gereken ahlaki yüce bir ilkedir. Hazreti Muhammed'in ahlaki özelliklerinden biri, onun dürüst ve güvenilir bir insan oluşuydu. O, hayatı boyunca asla yalan söylememiş ve verdiği sözün gereğini yerine getirmiştir. Bu özelliğiyle ona Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed denilmiştir. Güvenilir olması nedeniyle yaşadığı dönemde çoğu kişi Hazreti Muhammed'e eşyalarını emanet ederdi. O da her ne pahasına olursa olsun aldığı emanetleri korur ve sahiplerine teslim ederdi. Hazreti Muhammed'in güvenilirliği, söz ve davranışlarındaki tutarlılığı kısa zamanda İslam davetini kabul eden insanların sayısının artmasında etkili olmuştur. O, Allah'ın Hud suresinde buyurduğu gibi, sana buyurulduğu gibi dosdoğru ol ayeti gereği hayatı boyunca doğruluktan ayrılmamıştır. Ve Hud suresi beni ihtiyarlattı demiştir. Çünkü dosdoğru olmak çok zordu. Güven duygusunun olmadığı yerde ihanet, yalan ve ikiyüzlülük çoğalır. Bu özelliklerin arttığı toplumlarda insanların hayatı zorlaşır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yalan söylemenin, sözünü tutmamanın, emanete ihanet etmenin birer münafıklık yani ikiyüzlülük göstergesi olduğunu belirtmiş ve insanlara bu davranışlardan uzak durmalarını öğütlemiştir. Affedici ve merhametli olmak. Merhamet sözlükte şefkat gösterme, acıma, yumuşak huylu olma gibi anlamlara gelir. Enbiya suresinde Allah, Hazreti Muhammed'in en önemli özelliklerinden biri de merhametli oluşunu şu şekilde anlatır. Ve seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Peyg- Hazreti Peygamber bizzat merhametli olduğu gibi ümmetine de merhametli olmalarını tavsiye etmiştir. Bir hadis-i şeriflerinde merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurmuştur. Rahmet peygamberi olarak gönderilen Hazreti Muhammed bütün insanlara karşı merhametli davranmıştır. Bu ahlaki davranış insanların ona iman etme sürecini hızlandırmıştır. Ali İmran suresinde Allah, sen onlara sırf Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer kaba, katı kalpli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılır giderlerdi. Onları affet, onların bağışlanmasını dile buyurmuştur. Hazreti Peygamber Yüce Allah'ın o halde sakın yetimi ezme emri gereği yetimlere karşı da duyarlı davranmış, ümmetini de yetimleri koruyup gözetmeye teşvik etmiştir. Müslümanların evlerinin en hayırlısı içinde yetime bakılıp iyilik edilen evdir diye tavsiyede bulunmuştur.
Adil olmak ve hakkı gözetmek. Değerli öğrenciler, doğruluk, eşitlik, denklik, her şeye hakkını verme, hak ve hukuka uygunluk anlamına gelen adalet, sahip olunması gereken ahlaki değerlerden biridir. Yüce Allah insanlara adil olmalarını emretmiş, adaletin belli kişilere, akraba veya zümrelere göre değil, herkese uygulanması gerektiğini belirtmiştir. Her türlü adaletsizliğin ve kötülüğün yaygın olduğu bir zamanda dünyaya gelen Hazreti Muhammed, insanlar arasında adaleti yeniden tesis etmek için elinden geleni yapmıştır. Yüce Allah'ın emri gereği kendisine inanan inanmayan herkese adil davranmıştır. Maide suresinde Allah şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adalet ile şahitlik eden kimseler olun. Bir topluma olan kininiz sakın sizi adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun. Bu, Allah'a karşı gelmekten sakınmaya daha yakındır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan hakkıyla haberdardır. Kıymetli öğrenciler, Hazreti Muhammed çocuklar arasında da adaletli davranmaya konusunda aileleri uyarmış ve ayrım yapılmamasını, çocuklara eşit davranılmasını istemiştir. Müsamahakar olmak, bağışlamak, ayıplamamak, kolaylık göstermek gibi anlamlara gelen müsamaha, insanların küçük hatalarını düzeltmelerine fırsat vermek ve onları anlayışla karşılayabilmektir müsamahakar olmak. Müsamaha, toplumsal huzurun sağlanması açısından önemli bir değerdir. Kendisine yapılan zulümlere bile kin besleyip intikam peşinde koşmamış, affetmeyi tercih etmiştir Hazreti Muhammed. Hazreti Peygamber insanların hatalarına karşı anlayışla yaklaşmış ve onları olgunlukla karşılamıştır. Mekke müşriklerinin yaptıkları işkencelere rağmen onları affetmiş, af yolunu tutması İslam'ın hızlı bir şekilde yayılmasında önemli bir rol oynamıştır. Hazreti Muhammed bireyler arasında müsamahanın hakim olması için gayret etmiş ve onlara müsamahakar ol, sana da müsamahalı davransın uyarısında bulunmuştur. Allah Hazreti Peygamber'e iyiliği ve affetmeyi ilke edinmesini emretmiş ve Araf suresinde şöyle buyurmuştur. Sen af yolunu tut, bağışla, uygun olanı emret, bilgisizlere aldırış etme. Hazreti Muhammed aile bireylerine, çocuklara, arkadaşlarına ve farklı din mensuplarına karşı da müsamahakar davranmıştır. Kendisini Taif'ten taşlayarak kovan halka beddua değil dua etmiş, amcası Hazreti Hamza'yı şehit eden Vahşi'yi affetmiş ve ümmetine örnek olmuştur.
Bir arada yaşadığı farklı din mensuplarıyla anlaşma yoluna gitmiş, onların haklarını korumuş ve garanti altına almıştır. Hazreti Muhammed şahsına yapılan kötülükler konusunda müsamahakar davranmış, fakat Allah'ın emirlerinin uygulanmasından asla taviz vermemiştir. Sabır, kararlı ve cesur olmak. Kıymetli öğrenciler, sabır, üzüntü, hastalık, yoksulluk gibi durumlarda dayanıklılık göstermek ve bu zorlukların geçmesi için gerekli tedbirleri alarak kararlılık göstermektir. Kişi bir yandan başına gelen zorlukları aşmak için elinden gelen gayreti göstermeli, bir yandan da Yüce Allah'a tevekkül etmelidir. Hazreti Muhammed sabırlı bir insandı. Onun hayatı sabır örnekleriyle doludur. Hazreti Peygamber daha doğmadan babası, çocuk yaştayken annesini kaybetmiştir. Hazreti Fatıma hariç bütün çocukları onun büyüten dedesi, ona bakan amcası Ebu Talip, biricik eşi Hazreti Hatice daha kendisi hayattayken vefat etmişlerdir. Kimi zaman yoksulluk çeken Hazreti Peygamber, aç kaldığı günlerde oruç tutarak bu sıkıntılara da sabretmiştir. Hayatının son dönemlerinde şiddetli bir hastalığa yakalanan Hazreti Peygamber, hastalığın verdiği sıkıntılara da sabretmiştir. İnsanlara sabır konusunda da örnek olan Hazreti Muhammed, görevini yerine getirirken zorluklarla karşılaşmış ve davasından vazgeçirmek istenmiştir. Tüm bu olumsuzluklara rağmen Yüce Allah'ın sen sabret, sabır göstermen de Allah'ın ihsanı sayesinde olacaktır. Onlardan dolayı üzülme, kurdukları tuzaklardan kaygı duyma şeklindeki çağrılarına uymuştur. Hazreti Peygamber Allah'ın kendisine verdiği görev konusunda hiçbir taviz vermemiştir. Müşriklerin teklifine güneşi sağ elime, ayı sol elime verseniz yine de davamdan vazgeçmem diyerek karşılık vermiştir. Sevgili gençler, bu dava hor, bu dava öksüz ama bu davaya sizler sahip çıktığınız sürece bu dava devam edecektir. Hazreti Muhammed sabırlı, kararlı ve cesaretli bir şekilde davasını sürdürdüğü için İslam dini Allah'ın yardımıyla kısa sürede geniş kitlelere ulaşmıştır. Mütevazı olmak, değerli gençler, sözlükte alçak gönüllü olma, kibirlenmeme, gösterişsiz olma, yumuşak huylu gibi anlamlara gelen tevazu, kibrin karşıtı olarak kullanılır. Ahlaki bir kavram olarak tevazu, Yüce Allah'ın emirlerine gönülden ve içtenlikle bağlı olma, insanın kendisinin de yaratılmış olduğunu bilerek insanlara karşı büyüklenmemesi anlamlarına gelmektedir.
Hazreti Muhammed insanlara karşı her zaman alçak gönüllü olmuştur. Peygamber sıfatına sahip olmasına rağmen kendisini asla diğer insanlardan üstün görmemiş, hatta onlardan da daha mütevazi bir hayat yaşamıştır. Hazreti Muhammed hiçbir zaman renk, dil, ırk, din konusunda insanları küçümsememiş ve kimseye karşı kibirli davranmamıştır. Konumu ne olursa olsun herkese karşı alçak gönüllü davranmış, her kesimden insanla konuşmuş ve onların dertlerine çare aramıştır. Hazreti Muhammed hayatı boyunca alçak gönüllülüğü elden bırakmamış. Rahman'ın kulları yeryüzünde tevazu ile yürüyen kimselerdir. Ayeti gereği mütevazi bir hayat yaşamıştır. Hazreti Peygamber Allah katında değerini yükseltmek isteyenlere alçak gönüllü olmalarını tavsiye etmiştir. Birisi Allah için tevazu gösterirse Allah da onu yüceltir buyurmuştur. Sevgili gençler, ikinci bölümde Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönünü işleyeceğiz. Birinci bölümde örnek almamız gereken çağlar üstü bir değer olan Hazreti Muhammed'in güzel ahlaki davranışlarını işledik. İnşallah onlardan örnek alacağız ve biz de onun gibi iyi bir insan, iyi bir yönetici, iyi bir devlet adamı, iyi bir baba olmak için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İkinci bölüm dersimizin Hazreti Muhammed'in peygamberlik yönü. Hazreti Muhammed insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak için Yüce Allah tarafından görevlendirilmiş son peygamberdir. Peygamberlik görevinin başında insanları Allah'a iman etmeye çağırmak vardır. Hazreti Muhammed'in peygamberlik ile ilgili görevleri temsil, tebliğ, terşi, teşri ve tebyindir. Yani dört tanedir. Temsil, tebliğ, teşri ve tebyin. Açıklayalım bunları. Hazreti Muhammed'in tebliğ görevi. Yüce Allah insanlara doğru yolu göstermeleri, emir ve yasaklarını onlara bildirmeleri için her topluma peygamber göndermiştir. Peygamberlerin de Allah'tan aldıkları bilgileri eksiksiz olarak insanlara ulaştırmalarına tebliğ denir değerli arkadaşlar. Allah'tan ne aldılarsa, yani Cebrail aleyhisselam vahiy meleği Cebrail ne getirdiyse tüm peygamberler olduğu gibi insanlara bunu aktarmışlardır. Buna biz tebliğ deriz. Hatemün Nebiyyin. Kıymetli gençler, peygamberlerin sonuncusu, kendisinden sonra kesinlikle peygamber gelmeyecek olan anlamındaki Hazreti Muhammed'in sıfatı Hatemün Nebiyyin'dir. Ahzab suresinde bu durum o Allah'ın elçisidir ve peygamberlerin sonuncusudur şeklinde bizlere bildirilir.
Hazreti Muhammed, Hazreti Adem ile başlayan peygamberler zincirinin son halkasıdır. Hazreti Muhammed Allah'ın emirlerini eksiksiz olarak uygulamış ve ulaşabildiği herkese bunu tebliğ etmiştir. Hazreti Muhammed kırk yaşına ulaştığında Allah'tan vahiy alarak tebliğ ile görevlendirilmiştir. Tebliğ sürecinde her türlü sıkıntıya sabretmiş, kararlılıkla görevini yerine getirmiştir. O daima insanları hak ve adaletten yana olmaya davet etmiştir. Sevgili gençler, Hazreti Muhammed bir topluluğa değil, bütün insanlığa hitap etmiştir. Yani bu evrensellik özelliklerini gösteriyor Peygamberimizin. O kıyamete kadar yaşanması için Kur'an-ı Kerim ve sünnetini tüm insanlığa emanet etmiştir. Bu emanetlerin doğru bir şekilde anlaşılması bütün Müslümanların görevidir. İkinci olarak Hazreti Muhammed'in tebyin görevi. Tebyin değerli arkadaşlar, bir şeyin açığa kavuşması, açıkça söyleme, anlaşılır bir dille açıklama anlamına gelir. Hazreti Muhammed'in en temel görevi kendisine gönderilmiş olan Kur'an-ı Kerim'i yaşamak, insanlara bildirmek ve açıklamaktır. Nahl suresinde Allah bu durumu şöyle açıklar. O peygamberleri apaçık delillerle ve kutsal metinlerle gönderdik. İnsanlara indirdiklerimizi kendilerine açıklaman için ve ola ki üzerine düşünürler diye sana da uyarıcı bir kitap indirdik. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de hayatın bütün alanlarına dair emir ve yasakları bildirmiştir. Hazreti Muhammed de bu emir ve yasakları insanlara açıklamıştır. Yüce Allah ibadetleri Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde emretmiştir. Ancak bu ibadetlerin nasıl yapılacağı ile ilgili ayrıntıları Hazreti Muhammed vasıtasıyla insanlara bildirmiştir. Örneğin namaz ibadetiyle ilgili verilen bir ayette Yüce Allah namazı kılın, ekimis salah buyurmuş. Fakat namazın kılınışı ile ilgili ayrıntılar Kur'an-ı Kerim'de yer almamıştır. Hazreti Peygamber ben namazı nasıl kılıyorsam siz de öyle kılın buyurarak insanlara namazın nasıl kılınacağını öğretmiştir. Burada neyi görüyoruz? Kur'an asıldır. Hazreti Muhammed de o aslın açıklamasıdır. Yani ikisi birbirinden asla ayrılamaz. Sünnetsiz, hadissiz bir din düşünülemez. Üçüncü görev değerli arkadaşlar, Hazreti Muhammed'in teşri görevi. Teşri kavramı sözlükte hüküm koyma, yasama gibi anlamlara gelir. İslam dininde hüküm koyma yetkisi Allah'a ve peygambere aittir. Müslümanlar da o hüküme uymakla yükümlüdür. Ahzab suresinde Allah şöyle buyurur. Bir mümin erkek veya bir mümin kadının Allah ve Resulü bir emir ve hüküm verdiklerinde artık işlerinde bundan başkasını seçme hakları olamaz. Allah'ın ve Resulünün emrine itaat etmeyenler doğru yoldan açıkça sapmışlardır buyurur.
Hazreti Muhammed'in Kur'an-ı Kerim'de yer almayan konularda da hüküm koymuştur değerli arkadaşlar. Yalnız bunlar Kur'an'a aykırı hükümler değil, Kur'an'ı destekleyen, açıklayan hükümlerdir. Ortaya koyduğu her hükümde Yüce Allah'ın izni ve bilgisi muhakkak vardır. Ve bu durum Kur'an'da bir hükmü açıklama veya teyit etme niteliği taşır. Bu ayet, şimdi Araf suresi yüz elli yedinci ayette Peygamber onlara iyiliği emreder ve onları kötülükten men eder. Yine onlara temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri haram kılar ayeti, Hazreti Peygamber'in helaller ve haramlar konusunda hüküm koyma yetkisine örnektir. Sevgili gençler, Hazreti Muhammed'in bir de temsil görevi vardır. Temsil, simge, örnek olma, belirgin özellikleriyle yansıtma, birinin veya bir topluluğun adına davranma gibi anlamlara gelir. Hazreti Muhammed gerek ümmeti gerekse tüm insanlık için dini ve dünyevi konularda en güzel örnektir. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurarak temsil görevini Efendimiz işaret etmiştir. Kur'an'ın ilk muhatabı olan Hazreti Peygamber onu en iyi şekilde anlamış ve yaşamıştır. Böylece söz, fiil ve davranışlarıyla insanlara örnek olmuştur. Ahzab suresi yirmi birinci ayette içinizde Allah'ın lütfuna ve ahiret gününe umut bağlayanlar, Allah'ı çokça ananlar için hiç şüphe yok ki Resulullah'ta güzel bir örneklik vardır diye buyurur Allah. Üsve-i hasene, inanç, ibadet ve ahlak başta olmak üzere hayatın her alanında Müslümanların kendilerine örnek almaları gereken tek ve en güzel model anlamında Hazreti Muhammed'in sıfatıdır. Dünyada örnek alınabilecek tek kişi varsa Hazreti Muhammed'dir. Diğer örnek alınanlar Hazreti Muhammed'in bir kısmını belki temsil ederler ama tam manasıyla örnek alınacak en büyük şahsiyet Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dır. Hazreti Peygamber Kur'an'ın ortaya koyduğu ahlaki ilkeleri bütünüyle yaşamış ve örnek bir yaşam sürmüştür. İnsanlar da onu örnek almış ve İslamiyet'i en güzel şekilde yaşamaya gayret etmişlerdir. Hazreti Peygamber'in ahlakının nasıl olduğunu soranlara eşi Hazreti Ayşe, siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dır şeklinde cevap vermiştir. Değerli gençler, üçüncü bölümde Hazreti Muhammed'e bağlılık ve itaat konusunu işleyeceğiz. İtaat kavramı boyun eğme, uyma, söz dinleme gibi anlamlara gelir. Yüce Allah'a inanan kimsenin en önemli görevlerinden biri de onun emir ve yasaklarına itaat etmektir. İman esaslarından biri de peygamberlere imandır. Peygamberlere iman demek aynı zamanda onlara itaati gerekli kılar. Hazreti Muhammed'e itaat ise onun sünnetine uymakla mümkündür.
Hadis ve sünnet kavramlarını öğrenelim. Sünnet kavramı adet, karakter, tavır gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise Hazreti Muhammed'in söz, fiil ve takrirlerini içeren örnek davranışlarıdır değerli arkadaşlar, sünnet. Hazreti Peygamber'in sözleri anlamına gelen hadis kelimesi de sünnet kelimesiyle eş anlamlı olarak kullanılabilir. Sünnet, kavli sünnet, fiili sünnet ve takriri sünnet olmak üzere üç gruba ayrılır. Kavli sünnet, Hazreti Muhammed'in yapılması gerekeni kendi sözleriyle açıklamasıdır. Fiili sünnet, onun davranışlarının arkadaşları tarafından anlatılmasıdır. Üçüncüsü takriri sünnet ise Hazreti Peygamber'in sahabelerin yaptığı olumlu davranışları onaylamasıdır. Yani sözle ve davranışla değil de sükût ile onaylamasına da takriri sünnet denir. Savaşta da sahabilerin şehit olması, hadis uydurma problemlerinin başlaması, hadislerin toplanılmasını ve kaydedilmesini gerektirmiştir. Hicri ikinci asırdan itibaren toplanılan hadisler konularına göre sınıflandırılmış ve hadis kaynakları oluşturulmaya başlanmıştır. Günümüze kadar ulaşan bu eserlerden en bilinen altı tanesine Kütüb-i Sitte yani altı kitap denir. Kütüb-i Sitte günümüzde de hala en çok bilinen hadis kaynağıdır. Temel hadis kitaplarını derleyenler Kütüb-i Sitte alimleri şunlardır. Buhari ve Müslim'in Cami'us Sahih değerli arkadaşlar. İkisinin kitabının ismi de Cami'us Sahih. Tirmizi, Ebu Davud, Nesai ve İbn Mace'nin kitaplarına da Sünen denir. Kütüb-i Sitte dışında bilinen başka hadis kitapları da vardır. Kütüb-i Sitte ve bu üç kitapla birlikte oluşan dokuz kitaba da Kütüb-i Tis'a. Dokuz kitap Arapçası, dokuz kitap. Bunlar İmam Malik'in Muvattası, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'i ve Darimi'nin Sünenidir değerli arkadaşlar. İslam'ın anlaşılmasında sünnetin önemine değinelim. İslam'ın anlaşılmasında değerli arkadaşlar, Kur'an'dan sonraki en önemli kaynak Hazreti Muhammed'in sözleri, Hazreti Muhammed'in açıklamaları ve Peygamberimizin uygulamaları anlamına gelen sünnettir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Peygamber size ne verdiyse onu alın, neyi de size yasak ettiyse ondan vazgeçin buyurarak sünnetin İslam dinindeki önemini vurgulamıştır. Hazreti Muhammed'in peygamberlikle ilgili görevlerinden biri kendisine gönderilen Kur'an ayetlerini ümmetine açıklamaktır. Bu nedenle güvenilir bir kaynaktan alınan hadisi şerifler, Kur'an-ı Kerim açıklayan ve destekleyen hükümler içerir. İslam dininin Hazreti Muhammed'in öğrettiği şekliyle anlaşılıp yaşanabilmesi için onun sünnetine ihtiyaç vardır. Onun ortaya koyduğu hükümlere göre hayatını düzenlemek, her Müslümanın yerine getirmesi gereken görevler arasındadır.
Kültürümüzde peygamber ve ehli beyt sevgisi. Kıymetli gençler, toplumumuz Hazreti Peygamber'i hatırlatan her şeye hürmet göstermiş ve bunları özenle muhafaza etmiştir. Çiçeklerin en güzel olarak kabul edilen gül, Hazreti Muhammed'in sembolü kabul edilmiş ve gül kokusu ona atfedilmiştir. Mevlid programlarında gül suyu ikramı yapılması, ailelerin çocuklarına Hazreti Muhammed'in isimlerinden birini vermesi, Ahmet, Mustafa, Mehmet, Muhammed, askere giden gençlere onun ismini çağrıştıran Mehmetçik unvanının verilmesi, toplumumuzda Hazreti Muhammed'e olan sevginin en bariz göstergelerinden bazılarıdır. Hazreti Muhammed'e olan sevgi hat ve tezhip gibi sanat eserlerinde de kendini gösterir. Şemailini ve ahlakını anlatan Hilye-i Şerif sergileri de bunlardan biridir. Osmanlı sultanları Hazreti Peygamber'in doğduğu, yaşadığı ve mübarek kabri şeriflerinin bulunduğu Hicaz bölgesine asırlarca hizmet etmişler atalarımız. Padişahlarımız her yıl devlet hazinesinden Medine'ye gönderdikleri hediyelerle Hazreti Peygamber'e ve Hicaz bölgesine olan hürmetlerini göstermişlerdir. Kültürümüzün öncü isimlerinden olan Hacı Bektaş-ı Veli, Hoca Ahmet Yesevi, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Hatayi ve Nesimi gibi alimlerimiz eserlerinde Hazreti Muhammed sevgisini işlemiş, onun ahlakıyla ahlaklanmayı görev bilmişlerdir. Kültürümüzde Hazreti Muhammed'e duyulan sevginin bir yansıması da onun ehli beytine olan sevgidir. Ehli beyt demek değerli arkadaşlar, Hazreti Muhammed'in başta çocukları ve torunları olmak üzere birinci dereceden yakınlarından oluşan aile efradı için kullanılan özel bir kavramdır. Hazreti Peygamber'in Hazreti Hatice'den dört kızı, iki erkek olmak üzere toplam altı çocuğu var idi. Hazreti Muhammed'in soyu kendisinden sonra hayatta kalan kızı Hazreti Fatıma'nın çocukları yani Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'le devam etmiştir. Hazreti Peygamber'e gösterilen sevgi ve saygı onun ailesine de yansımıştır. Milletimiz çocuklarına özellikle Hazreti Peygamber'in ve ailesinin isimlerini koymuş, onları öven eserleri okumayı sürdürmüşlerdir. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere şerif, Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere seyyid denmiş ve onlara toplum içinde ayrı bir hürmet gösterilmiştir. Değerli arkadaşlar, son olarak Ahzab suresinin kırk beş ve kırk altıncı ayetlerinin okunuşunu ve anlamını açıklamasını yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya eyyühen nebiyyü inna erselnâke şahiden ve mübeşşiran ve nezîrâ ve dâ'iyen ilallahi biiznihi ve sirâcen münîrâ. Sadakallahul azim. Ey peygamber! Sen tanık, müjdeci, uyarıcı, izniyle Allah'a çağırıcı ve etrafında aydınlatan bir ışık olarak gönderdik. Allah doğru söyledi. Kıymetli gençler, Ahzab suresinin kırk beş ve kırk altıncı ayetlerinde Hazreti Muhammed'in Allah'tan aldığı emir ve görevleri eksiksiz bir şekilde yerine getirmesinden bahsedilmiştir. İnsanlar arasında Hazreti Peygamber'e inanmayanlardan bir kısmı kıyamet gününde kendisine uyarıcı gönderilmediğini ileri süreceklerdi. İşte Yüce Allah onların bu tür mazeretlerini geçersiz kılmak amacıyla Hazreti Muhammed'i bir şahit olarak gönderdiğini bildirmiştir. Allah'a kulluk amacıyla yaratılan insan zaman zaman bu görevini unutmuş, başka varlıklara kulluk etmeye başlamıştır. Yüce Allah da insanları içine düştükleri bu olumsuz durumlardan kurtarmak amacıyla Hazreti Muhammed'i etrafını aydınlatan bir kandil olarak göndermiştir. Değerli arkadaşlar, bu şekilde din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizin ikinci ünitesini Kur'an'a göre Hazreti Muhammed Aleyhisselam konusunu bitirmiş oluyoruz. Neler öğrendik bu ünitemizde? Hazreti Muhammed'in beşeri özelliklerini, Hazreti Muhammed'in peygamberlikle ilgili görevlerini, Kütüb-i Sitte ve Kütüb-i Tis'a kitaplarını, Ehl-i Beyt, Hilye-i Şerife, Üsve-i Hasene gibi kavramları öğrendik. Sevgili gençler, birinci ünitemizi daha önce yayınlamıştık. Şayet izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Yeni ünitelerden haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olup bildirim ayarlarını açabilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar ahlakınız Hazreti Muhammed gibi olsun. Allah'a emanet olunuz.